Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, bir cep telefonunu düşünün. Bu cep telefonunu söksek, parçalarını ayırsak, sonra da bazı parçaları yerine takmadan o eksik şekilde toplayıp kullansak, o cep telefonunu nasıl kullanabiliriz? İlla ki bir arıza verecektir, değil mi? Çünkü müdahale etmiş olduk. Nasreddin Hoca ile ilgili bir fıkra anlatılır. Hoca leyleğin gaga ve bacaklarını çok uzun görmüş, hikaye bu ya, eline makası almış, hem gagasından hem de bacaklarından kesmiş ve ardından da demiş ki, heh, şimdi işte güzel bir kuşa benzedin. Şimdi bazıları bu anlattığım fıkrada anlatıldığı tarzda dini kuşa çevirmenin telaşı içinde. O cep telefonu örneği gibi mutlaka bir yerlerine müdahale etmeye çalışıyoruz. Kendi algı dünyalarında meydana gelen o dini esas kabul edip dini ona göre şekillendirmeye çalışıyor birileri. Bazıları ise İslam dinini bozarak Müslümanların perişan olmasını isteyen yabancı güçlerin elinde kukla gibi hareket ediyorlar. Ne kadar ilginç. Bugün televizyonlarda film ve diziler yayınlanıyor ve revaçta. Yapımcılar diyor ki biz hayatın gerçeklerine dair bu filmi veya diziyi çekiyoruz. Bunu iddia ediyorlar. Ancak gelin görün ki hayatın gerçeğinde din yok, dini değerler yok. Aldatma var, hoplama zıplama var, gayri ahlaki sözler var, efendim eğlence mekanları var, vurmalar, yaralamalar, mafyavari olaylar var, bel altı sözde komik durumlar var ama dini değerler yok. Olanlar da ya yüzeysel, Ramazan gelmiş, Ramazan'da bir iftar sofrası ya da tam tersine dini değerlerle alay etmek için var. Size daha somut bir örnek vermek istiyorum. İsmini vermeyeceğim. İçeriği en azından zararlı olmayan, yani içinde şiddetin olmadığı, alkolün, cinselliğin olmadığı, kardeşliği anlatan, dostluğu, yardımlaşmayı, komşuluk ilişkilerini anlatan, içinde manavın olduğu, pastacının olduğu, çaycının, berberin olduğu, yani tam hayatın içinden güzel mevzuları anlatan bir dizi de var. Çok güzel, lakin mahalle kültürünü anlatan dizide cami yok. Mahallede imam yok, namaz yok. Peki Müslüman bir toplumda din hayatın bir gerçeği değil mi? Yapımcılar diyor ya, biz hayatın gerçeklerini işliyoruz diye.
Bu örneklerden yola çıkacak olursak mevzu şu: Nasrettin Hoca örneği, cep telefonu örneği ve bu televizyon yapımlarındaki örneklerden sonra şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bugün dinimi kendime göre yaşamak, bana göre şöyle yorumlamaları ama diye başlayan cümleler aslında veya bu zamanda diye cümleleri çokça duyuyoruz. Kardeşlerim, günümüzde daha önce Hristiyanlar ve Yahudilerin başına gelmiş bir felaketin başımıza da adım adım gelmekte olduğu konusunda korkularım var. Allah'a hamdolsun. Bizim Kur'an'ımız var, Peygamber Efendimiz var sallallahu aleyhi ve sellem, sünneti var. İlk günkü gibi taptaze ve canlı şekilde elimizdedir. Hristiyanların ve Yahudilerin dayandığı şekilde değil. Evet, hiçbir değişikliğe uğramamışlardır ve Allah'ın izniyle kıyamete kadar bu devam edecek. Peki korkum ne? Şu, insanlardaki değişim nesillere sıçrıyor. Aynen Hristiyanların ve Yahudilerin olduğu gibi bana göre böyle, bence şöyle, aslında şöyle ama böyle diye diye bir tavuğa döndürmeye çalışıyorlar. Aynen onun gibi maalesef biz de bu yolda devam ediyoruz. Müslüman olduğunu düşünen ve fiili olarak da tamam öyle olan insanların Allah'ın kitabına ve Peygamberimizin sünnetine karşı bana göre diyerek aslında ama bu zamanda gibi eğip bükme ve kıvırma ifadeleriyle yaklaşmaları eğer devam ederse bir zaman sonra içinden bazı güzelliklerin sözde seçilip diğer bazı kısımların bırakıldığı bir İslam anlayışına doğru gidiyoruz. Korkum bu. Halbuki bizim buna hakkımız yok. Dini kafamıza göre eğip bükme, şekillendirme hakkımız yok. Biz kuluz. Beğenip hoşumuza gideni poşete ayıralım, diğerini atalım çöpe diye bir lüksümüz yok. Çünkü bu bir ticaret değildir. Ticaret malı gibi İslam'ı kullanamayız. Kardeşlerim, biz canımızı ve sevdiğimiz şeyleri Allahu Teala'ya vererek cenneti kazanacağız karşılığında inşallah. İslam budur. Bazı noktalarda Allahu Teala'nın baktığı gibi mi bakıyoruz sorusunu sormamız lazım kendimize. Eğer biz Allahu Teala'nın o mevzulara baktığı gibi bakmıyorsak, Allahu Teala'nın dininin %100 ve samimi uygulayıcıları olduğumuzu söyleyemeyiz. Nasıl ki namaz şöyle kılınır, namazı bu bozar. Nasıl ki hacca gittin, haccın kuralları budur, onu yapman gerekir. Nasıl ki zekat vardır, bu zekatı kafana göre veremezsin, bir hesabı vardır. Namaz kılarken bile en kolayından örnek vereyim.
İkindi vaktinin eğer ezanı okunmadan sen nasıl namaz kılamıyorsun? Her şeyin bir sırası var, vakti var, bir kuralı vardır. Nasıl ki bir çamaşır makinesinin, bir cep telefonunun bir kuralı varsa, garanti kapsamı dışında kalıyorsa, yanlış kullanımlarda aynen din Allahu Teala'nındır. Zekatta, oruçta, namazda dinin bir parçası mıdır? Evet. O zaman Allahu Teala nasıl emrettiyse o şekilde yapmak gerekir. Peki zekatta, oruçta, namazda bu kat'i kuralları esnetemiyor ve değiştiremiyoruz da diğer konularda böyle bir hakkımız olabilir mi? Hayır, olamaz. Bu kelimeler çok tehlikelidir. Tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Efendim bu zamanda aslında bana göre Allah şöyle buyurmuş ama diye başlayan cümleler tehlikeli cümlelerdir. Başka bir örnek verelim. Hatırlayınız, Karun kim? Musa aleyhisselamın kavmindendi. Hatta bazı rivayetlerde geçiyor, yakın akrabalarından bir tanesiydi. Ve Karun önce kafir falan değildi. Dünya malı gözünü bürüdü ve maldan başka bir şey görmez bir hale geldi. Sonunda ne dedi? Ben varım dedi. Başkası yok dedi. Bu anlayışa sahip oldu ve neyi kaybetti? İlk önce dindarlığını kaybetti, ardından dinini kaybetti kardeşlerim. Allahu Teala da ne yaptı? Onu bütün mülküyle birlikte yok etti. Dünya dolusu serveti vardı. Kurtuluşuna yetti mi? Yetmedi. Ancak asıl ve köken itibariyle Musa aleyhisselam ile ortaklık taşıdığının altını çizelim. Sorun nerede? Dünyaya bakışında, yani mala bakışında, Allahu Teala ile farklılaşmasında düğümleniyordu. Buradan kaynaklanan bir açı farklılığı nedeniyle sonunda Allahu Teala'yı bıraktı. Sihirbaz dediğimiz kimseler de vardı. Firavun'un hokkabazlarıydı onlar ve kafirdiler. Firavun gibi o zalimi ve onun sistemini ayakta tutmak için maaş alıyorlardı. Ama Musa aleyhisselamı gördüler, o saraydaki güç, o otorite, o konumları, o para neyse hepsini teptiler. Allahu Teala'ya inandılar, iman ettiler. Bir sabah vaktinde Firavun adına Musa aleyhisselamı sözde mağlup etmek için çıktıkları meydandan o günün akşamında Allah yolunda şehit olarak Allah'a kavuştular. Demek ki mesele yöneldiğimiz doğrultunun Allah'ın çizdiği yönde olup olmadığıdır.
Nice insanlar haksızlığın ve batılın, yanlışın hizmetindeyken Allah'ın lütfuyla, keremiyle gerçeği buldular. Cenneti hedef bildiler ve yoluna devam ettiler. Ve nice insanlar da o Karun gibi şöyleydim, böyle dindardım falan derken bir şeyleri küçümseyerek ne olacak canım diye diye nereden nereye dedirterek insanı kahredecek büyüklükte bir çöküş yaşadılar. Olay budur. Kafana göre, bana göre diye bir şey yoktur. Seçenek ortadadır. Kardeşlerim, Allahu Teala dünyayı oyun, eğlence ve boş bir vakit olarak değerlendiriyor Kur'an-ı Kerim'inde. Ahiret için ne buyruluyor? İman eden, Allah'tan korkanlar için asıl yer olduğu. Görünürde, lafta, konuşmada her mümin elbette böyle düşünecek ama fiil önemli. Ne yaptığımız önemli. Biz o düşüncelerimizi eyleme, harekete geçirebiliyor muyuz? Eyleme geçildiğinde çünkü ahiret kazanma ihtimalimiz artacak. Bugün hoş geldin faizlerinden bahsediliyor. Artık herkesin duyabileceği, görebileceği şekilde reklamlarda. Çok güzel bir program takip edeceksiniz. Bir sohbet veya bir haber programı diyelim. Çok kaliteli insanlar var. Dinden bahsedecekler. Mahallemizin belki abileri. Ama bakıyorsun reklamlarda hoş geldin faizine buyurun. Bir taraftan hoş geldin, bir taraftan İslam, bir taraftan faiz. Din işi ayrı, dünya işi ayrıdır diyerek dinin sadece ahireti ilgilendiren bir olgu olduğunu iddia etmekte çok büyük bir tehlikedir. Öyle olsaydı Kur'an-ı Kerim'de muamelata dair yüzlerce ayeti görebilir miydik? Allahu Teala yatak odanızda yapıp yapamayacağınız şeyleri, dükkanda satıp satamayacağınız veya ne kadar kar edip edemeyeceğinizin yolunu, abdestin ve ibadetlerde ne gerektiğini anlattığı kadar, kul hakkının ve sosyalleşme yani toplumun nasıl müreffeh bir hale geleceğini de bize anlatır. Faizi lanetler, haram sayar, adam öldürmeyi de, başkasının hakkında konuşmayı da haram sayar ve buna gıybet der. Kardeşlerim, bugün maalesef kendi dinimizden utanır hale geldik ve kendimiz dünyanın yetiştirdiği en zeki hocayız. Allahu Teala'nın yarattığı en iyi kuluyuz, en akıllı insanız diye düşünüyoruz. Şeytanın tam istediği gibi.
Dünyanın tamamını ahiret emelimiz için kullanıyor olmak bizim maksadımız değil miydi? Ahiret bizim gerçeğimiz değil miydi? Dinimiz, İslam'ın bütün hüküm ve esasları Allahu Teala tarafından vahiy yoluyla peygamberleri aracılığıyla bizlere iletiliyor. Ve bunun için İslamiyet'te esas nakildir denmiş. Bu aklın küçümsenmesi, değersizleştirilmesi, devre dışı bırakılması demek değildir. İslamiyet akıl ve akla çok önem veriyor. Hatta aklı olmayan insanlar zaten imtihana dahi tabi tutulmamış. Akıl baliğ olmak diyor. Allahu Teala kendisine muhatabı olarak akıl sahibi olan kullarını seçmiş ve Kur'an-ı Kerim'de 73 yerde akıldan bahsediyor. Vahiy ile ve hadislerle, başka bir ifadeyle sadık haberlerle bize gelen İslamiyet'i anlatan, anlamamızı sağlayan, pencere açan ve bu gibi bütün işlevleri akıl vasıtasıyla yapıldığını biliyoruz. Ama şunu unutmayın kardeşlerim, aklın bilmediği, idrak edemediği konular da vardır. Çünkü aklımız mahluktur, yaratılmıştır ve yaratılan her şey sınırlıdır, sınırsız olan Rabbimizdir. Akıl her şeyi bilecek ve anlayacak mahiyette değildir. İşte o yüzden bizim bana göre böyle, benim aklıma göre, benim mantığıma göre böyle. Bunca 1400 yıldır hocalar, alimler mürekkep yalamışlar, yutmuşlar ama ben onlardan çok daha ilim sahibiyim. Ya kitapları okusa, bir şeyleri bitirse, icazetini alsa yine tamam diyeceksiniz. Din konusunda hiçbir bilgisi olmayan insanlarda birinden duyduğu ile amel ederek kendini alim görüyor. Aklıyla her şeye bir mana bulabileceğini düşünüyor. Şimdi lütfen buraya dikkat ediniz. İnsan aklıyla Allah'ı bulabilir mi? Bulabilir. Fakat vahiy ve hadis olmadan Allahu Teala'nın isim ve sıfatları bilinebilir mi? Emir ve yasaklarının neler olduğunu, nasıl ibadet edeceğimizi bu şekilde bilebilir miydik? Hayır. Cenneti, cehennemdeki durumu anlayabilir miydik? Yani kardeşlerim, bizim gözle gördüklerimiz var, düşünebildiklerimiz var ama aklımızın da ermediği çok konu var. O yüzden kendimizi çok böyle her şeyi anlayabilecek, anlam verecek durumda müçtehit gibi görmenin bir manası yok. Şunu da unutmamak lazım. Dünyadan elimizi eteğimizi çekmek gibi bir görevimiz de yok. Tapınmadığımız bir dünyada yaşamamız gerekiyor. Gerektiğinde hayır, bunu Allah'ım Celle Celaluhu haram saymıştır. Ben bu faizi alamam, ben bu rüşveti yiyemem diyebilecek bir irade sahibi olmamız lazım.
İnsan saygındır. Allahu Teala insanlığa saygısızlığı, insan onuruyla oynamayı da haram kılmıştır. Nasıl ki büyük hatalardan bir tanesi bana göre şöyle, bence böylelerse amalarla başlamaksa, o yanlışlardan bir tanesi de insanların diğer insanlara tepeden bakması ve saygısızlık etmesidir. Bir taraftan bakıyorsunuz, insan onuruyla oynamayı haram kılan bir dinimiz var. Diğer tarafta insanı put edinecek kadar da saygın tutmayacaksınız diyor. Evet, dengeli gitmek. İnsan, eş, çocuk, anne babası veya siyasi pozisyonda veya diyelim ki etnik kimliğimizin lideri olduğunda put haline getirilemez. Kim olursa olsun. Yani dinden daha değerli bir kişi yoktur. Böyle biri artık put haline getirilmiş demektir. Bu çizgi çok önemlidir. Yani mesafeli olacağız. Evet, insanlarla alay etmeyeceğiz, düzgün geçinmeye çalışacağız ama bir yandan da birbirimize değer verirken bu adam hatasızdır, şudur, budur demeyeceğiz. Bunlar hayatın kuralları kardeşlerim. İşte biz bunları yitirdiğimiz için dinimizi yaşayamıyoruz. Onun için kendi aklımıza, bu küçük aklımıza ne yapıyor, güveniyor? Şu ayette böyle anlatmış ama şurada burada şöyle buyurulmuş. Demek ki bundan şöyle denmiş diye kendi kendimize hüküm veriyoruz. Din hayat için vardır. Kur'an hayat kitabıdır. İki dünyamızı da mamur edecek hükümler bizim dinimizdedir. Zaten biz mahşerde ilahi huzurda hesap verirken bu yaşadığımız dünyadan sorguya çekileceğiz. İşte orada bize kendi kafana göre mi yaşadın yoksa gönderdiğim kitaba göre mi yaşadın diye sorulacak. Sen neydüğü belli olmayan, yazarı kim, kaynağı kim, dayandığı muhteviyatı nedir? Bunu bilmeden kimin ardından gidiyorsan bunu bir kez daha düşünmen lazım. Ben Allah'a hesap vereceğim. Benim yaşadığım İslam, bir kuşa çevirdiğim, bir yerlerini beğenmediğim için yok ya faiz bu devirde gider. Zina Allah kalbimi biliyor ne yapayım türünden bir İslam mı yoksa kaçabildiğim kadar haramlardan kaçarak yapamıyorsam da bunu Rabbim farz kılmış. Mesela bir hanım kardeşimiz örtünmek istiyor ama nefsine mağlup oluyor, yeniliyor ama diyor ki ben örtünemiyorum, örtünmenin farz olduğunu biliyorum. Ne olur Allah'ım şu örtüyü bana hakkıyla taşıyıp efendim işte üzerimde taşıdığım gibi iffetimle onu süsleyebilmeyi, sahip çıkmayı nasip eyle diye dua ediyor. Bu ayrı. Ama örtü de neymiş canım?
Demek çok ayrı. Namaz kılmamak Allah korusun ne kadar büyük bir bela ama namaz yok ki canım demek daha büyük ve geri dönülmez bir cehennem çukuru olmaya adaydır. Bu dengeyi mutlaka hayatımızda uygulamalıyız. O yüzden kardeşlerim, hayatımıza çeki düzen vermenin vakti geldi de geçiyor. Medyada bize izletilenler, okuduklarımız, cep telefonu uygulamalarındaki o garip, absürt diyaloglar, bunların hepsi bizim zihnimizde gereksiz çöp yığınları gibi oluyor. Ve belli bir zamandan sonra artık bundan 30 sene, 40 sene önce konuşmaya çekindiğimiz mevzular 5-6 yaşındaki çocukların cümlelerine tekabül ediyor. Ne kadar korkunç bir zamanda yaşıyoruz. İşte Müslüman olarak bizim işimiz, gücümüz her şeyden dinimizi üstün görmek, benim dinim neyi emrettiyse ona uymak, uymaya çalışmak, kimseden çekinmeden, utanmadan, korkmadan bu dini yaşamaya çalışmaktır. Programımızın ilk dakikasında verdiğimiz örneği hafızamızda daha iyi yer etsin diye anlatıp bitirmek istiyorum. Bir cep telefonunu aldınız, söktünüz, mutlaka o parçaların bir faydası var. Boşu boşuna bu konmamış. Sonra 3-4 tane parçayı ama ne olacak dediniz, çıkardınız. Telefon çalışıyor. Arama yapabiliyorsun. Ha belki kopardığın parça, yerine takmadığın parça navigasyonla ilgiliydi. Tam sana lazım oldu, navigasyon çalışmıyor. Veya karşı tarafa bir mesaj göndereceksin, İletişimle alakalı bir parçayı belki çıkardın, gitmeyecek. Ne oldu telefon? Artık telefonluktan çıktı. İslam'da böyledir, İslam'ın hükümleri bellidir, Kuranı kerim bellidir, hükümleri değişmeyecektir. Son yaratılacak olan kıyametin kopmasından evvel insana da aynı hükümler geçerlidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Kendisi en güzel Kur'an'ı yaşayan, hayatıyla taçlandırmış bir zattır sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bizim bana görelere, amalara, ya bu zamanda olur mulara ihtiyacımız yoktur. Zinayı haram kılan, adam öldürmeyi haram kılan Allah Celle Celaluhu gıybeti de haram saymıştır, faizi de haram saymıştır kardeşlerim. Din tektir. İnşallah biz bunlardan hisselerimizi almaya bakalım. Ve yarın öbür gün Ruzi Mahşer'de her hareketimizin hesabını vereceğimiz o yerde yeterince zaten yükümüz var. Kendi kendimize alimlik oyunlarına, hocalık oyunlarına, cennetlik kendini gören o insanların oyunculuklarına özenip de kandırmayalım. Kimsenin olmadığı kabir bizi bekliyor. Kimseden yardım gelmeyeceğini bildiğimiz o son nefes bizi bekliyor. Sonrasında mizan, Sırat köprüsü bizi bekliyor kardeşlerim. Bizim işimiz, gücümüz var.
Biz bu yolda yorulacağız, ter dökeceğiz. Gerektiği zaman düştük, kalkmayı da bileceğiz. Ama dinimizle oynamayacağız. Dinimizi bölük pörçük bir hale getirmeyeceğiz. Buraya tamam, şuraya tamam ama içinden şunu çıkaracağım türünden bir hakkımızın olmadığını da öğreneceğiz. Allahu Teala'dan niyazımız nasıl iman etmemiz gerekiyorsa o şekilde iman etmeyi, son nefeste iman kelimelerini söyleyerek ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek çene kapayabilmeyi, kul haklarından kurtulmuş bir şekilde huzura alınıp cennette müjdelenmeyi ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında hep beraber buluşmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Amin, amin, amin. Hepiniz Allahu Teala'ya emanet olunuz efendim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina.